Evet, yapıştır. Hop lan, Ender abi var burada. Dur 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 dur, avlayacağım. Ender'i avlayacağım.
Abla abi abla.
Abi gel buraya, gel gel. Gözün lazım bize.
Lazım lazım aynen değil mi? Lazımdı bize.
Aynen aynen. Gözün lazım bize. İnci lazım. Takla gireceksin. Takla gireceksin. Oğlum çok öküz gibi vuruyor lan bu. Abi buldum. Evet. Ender Pearl. Lan ne oldu?
Abi niye öldün?
Abi Enderman şeye bindi. Lan oğlum.
<laughs>
Abi bizim minecart'ı bindi gitti. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Survival serimize devam ediyoruz. Yanımda Garbarius'tan Cem var. Cem'cim hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Sen geçen bölüm çok kötü öldün. Bak içim acıdı. Sana şöyle iki tane diamond atayım.
Bu ne abi? Nereden buldun lan bunları?
Abi vardı ya bizde. Ben bunları üstümde taşıyordum.
<laughs> Terbiyesiz herif. Gerçi ölürsen seri bitecek ama arkadaşlar çok fena taklaya geldik bir önceki bölümde. Az kalsın Cem de ölüyordu.
Abi aynen ya.
Ancak nihayet aramızda Cem. <laughs> Evet, şimdi Cem'cim bu bölümde ne yapalım?
Aynen abi aynen. Sıkıntısız bir şekilde.
Bak senin videonda Garbarius kanalında arkadaşlar, bu arada izlemediyseniz güzel bir ev yapmıştın. Videoya çekmiştin.
Aynen abi.
Abi onu burada istiyorum Cem.
Abi sen de hemen kıskandın değil mi?
<laughs> Kesinlikle abi. O evi biz buraya yapacağız arkadaşlar. Cem artık olay sende kardeşim.
Abi o zaman bizde odun yoktu diye hatırlıyorum. Var mıydı?
Abi bizde odun vardı galiba ya Cem. Gel bir bakalım.
Abi aynen bize bol sayıda odun lazım o evi yapmak için.
Aynen, bu arada üzerimdeki diamondlarla gezmeyeceğim abi.
Abi onları ister bana at istersen o depoya koyabilirsin ya.
Abi ben depoya koyayım ya. Şöyle yapalım. Abi şöyle salladım şuraya.
Ben olanları alıyorum.
Şimdi bizde odun, abi odun kaynıyor burası bak.
Dur tamam sen söyle ben o güzel tamam.
Abi odun bayağı bir var. Şimdi arkadaşlar benim demir setim de yok. Yani sadece kılıç, balta ve kazmam var. Cem bana bir set şekli yapmamız lazım kardeşim.
Abi orada demir var mıydı ya? Bir yerde demir pişiyordu sanki. Ben öyle hatırlıyorum. Burada iki tane var abi şu sandıkta onları al istersen.
Abi ben şu yemekleri alayım.
Bu fırınlarda da var tamam.
Var mı fırınlarda? Oo, 8 tane.
Fırında 8 tane var.
Neyse ama onu kullanmayalım şimdi ya.
Tamam abi sen bilirsin de yani sıkıntı değil.
O biraz sıkıntı Cem. Evet şimdi. Oğlum adam bütün tahtaları almış ya.
Kim abi?
Burada 39 tane var ama. Ya şimdi ben şu büyü evini de bir düzeltmek istiyorum Cem'cim.
Abi o zaman sen onu düzelt ben başlıyorum şeye.
Tamam.
Bizim eve. Ev küçük olacak abi. Ben videodaki kadar büyük yapmayacağım.
Hı hı.
Ama çok şirin böyle abi çok güzel olacak be.
Vay be kardeşim benim. Hadi bakalım arkadaşlar, rez alıyoruz bu videoyu. <laughs> Evet. Güzel bir ev performansı bekliyorum senden Cem.
Abi vallahi bak şimdi.
Benden öyle şeyler bekleme de.
Vay kardeşim benim. Güvenemiyorum da. <laughs> Abi şimdi şu büyü masasını biz şuradan bir kaldıralım abi.
Güvenemiyorum da abi. Kaldır abi kaldır ya.
Şimdi buna bir düzen çekeceğiz Cem. Nasıl bir şey yapacağız? Ne kadar varmış bizde? 6 tane. Abi 3'er blok koyacağız. Şimdi arkadaşlar birçoğunuz şey yazmışsınız. İşte abicim o büyü masası öyle olmaz. İşte etrafına 3'er bloktan yerleştir diye. Arkadaşlar ben biraz burayı da dekorasyon amacıyla yaptım. Hani böyle biraz Cem'in Hogcraft 2. bölüm 30.
Ya abi yapma şunu yapma.
saniyedeki <laughs>
<laughs> Allah Allah.
adam taklaya geldi.
<laughs> Yapma abi.
Ulan Cem. Tamam abi tamam. Yani <laughs> abi o nasıl bir tepkiydi öyle, gözünü seveyim Cem.
Abi ya of of.
<laughs> Evet arkadaşlar, biraz böyle <laughs> Harry Potter tarzında olmasını istedim.
<laughs> Abi.
Hani böyle kitaplık gibi görünsün. Normalde onun ayarını zaten yapacaktık. Yaparken de söylemiştim özellikle. Şimdi Cem ben şöyle biraz odun toplayayım da abi.
Topla. Ben evin en kolay yerini yapamadım daha ya.
Ciddi misin?
Abi vallahi dur tamam yapacağız yapacağız abi.
Abi tamam hadi bakalım. Arkadaşlar daha sonrasında bir maden şekli yapmamız artık şart oldu. Çünkü elimizde hiçbir şey kalmadı. Güzel bir şeyler yapacağız abi. Hatta biz şu raylı sistemi de bir kullanalım değil mi Cem artık?
Abi o raylı sistemi aynen boşuna yapmadık biz oraya.
Aynen ya. Boşuna yapmadık lan. <laughs>
Boşuna yapmadık lan.
İndir öyle yalnız falan.
Abi o zaman sen 1, 2, 3 tamam sen onu yap abi tamam mı?
Tamam.
2.
Hop tak diye geleceksin.
Tamam ben de bununla uğraşıyorum işte böyle. Temiz temiz bir iş çıkaralım ya.
Aynen aynen. Güzel bir olaya gireceğiz. Abi bunların yapraklarından olmuş ya.
Ne olmuş abi?
Abi ağaçların yaprakları yok. Oğlum bu Gürkan labirent için bu yaprakları sömürmüş olmasın zamanında.
Allah Allah. <laughs> Vallahi olabilir abi.
<laughs> Abi arkadaşlar adama biz game mode'luk falan yani opluk falan vermedik. Adam buradaki şeyleri almış abi ya. Bir de adama game mode falan demişlerdi zamanında.
Bak abi kanıtlı oldu o da.
Abi aynen adam bak buradan şeyleri almış ya. Yaprakları almış arkadaşlar. <laughs> Evet şimdi şöyle yapalım.
Tamam burayı da koyduk. Sen o neyle şu an ne yapıyorsun abi tam olarak?
Abi şu an ben ağaç yapıyorum.
<laughs> Ağaç yapıyorum.
<laughs> Aynen ağaç topluyorum ve yemeğim de bitmiş. Cem üzerinde hiç yemek falan var mı ya?
Abi et var biraz ya. Kendime ayırmıştım ama onları.
Vay kardeşim benim. Abi anca beraber kanca beraber. Bizim bu arada çiftliği de biz bir önceki bölüm sömürdük biliyorsun.
Aynen abi ya benim yemek şeyim yüzünden. Onu oraya hayvan getirelim mutlaka.
Aynen. Abi aynen. Oraya da güzel bir hayvancıkları getireceğiz arkadaşlar.
Yalnız bir sıkıntı var. Bizim surlar var abi.
Evet abi.
Nasıl o hayvanları getireceğiz oraya?
Aa, ama surları açarız artık yani bir bölüm.
Değil mi? Oradan bir kapı yaparız artık.
Tabii tabii. Ya zaten surların ara bölümlerinde şey olacak Cem. Kapılar falan olacak.
Ha, değil mi? Kapı gibi yaparız oraya.
Aynen. Cem geliyorum kardeşim, bana yemek ver.
Abi gel ben sana atayım. Dört tane şey var, onu atayım sana şimdilik.
Abi şimdilik at da en azından şu an işimizi görsün ya. Hop hop abi koşamıyorum da.
Gel abi gel, sen rahat ol.
Vay kardeşim benim be. Evet şöyle bir yapıştıralım. Taklacılar serimiz süper gidiyor. Oo Cem güzel bir şeye benziyor lan bu.
Bu kadar abi, ev bitti şu an.
Evet arkadaşlar suyun üzerinde yatacağız abi. Su yatağı.
<laughs> Aynen.
<laughs> Evet.
Abi dur ben sana etleri atayım, buyur.
Abi gönder gelsin. Oo mis gibi mis. Bunlarla ne mangal yaparım ben şimdi.
Onlar pişmiş miydi ya? Pişik et verdim değil mi abi?
Aynen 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 pişmiş abi. Oo bir dakika bunu yemeyeyim abi. Tamam. Oğlum yine seviyem 1'e düştü Cem. Seviyesiz seviyesiz takılıyorum buralarda.
Abi benim de 22 ya, ben büyüye harcamıştım ya.
Evet.
Şu an 22. Ona bir...
Valla tekrar bir şey yaparız. Bu iksir falan da yapabiliyormuşuz Cem.
Aynen abi ya, şu iksir olayına iyi bir bakalım. Mutlaka ona girmemiz lazım.
Aynen ya. Hop şöyle yapacağım.
Yoksa end'de sıkıntı olur. Ben sana söyleyeyim.
Kesinlikle abi. End'de var ya ondan sonra taklaya geliriz Cem.
Abi şimdi burası biraz sıkışık oldu. Haberin olsun.
Tamam.
Ama olsun, yine amaç zaten burası çok dolu görünsün böyle.
Sıkıntı yok ya. Hadi bakalım. Şimdi hop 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 hop. Abi şu alt kısımlara şöyle yapacağım arkadaşlar. Hop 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 hop.
Abi hava da kararıyor hafiften.
Aynen. Aynen ya. Ne iş oğlum, ne yapacağız lan? Şimdi şunları bizim öne almamız lazım o zaman. Cemcim.
Tamam abi sen hallet onları.
Var mı burada bir şey? Ha, büyülü kılıç falan var. Alayım abi onu. Hop. Şunu da alayım. Şimdi arkadaşlar dediğimiz gibi dekorasyon amaçlı etrafını şey yaptık ama bu sefer 1, 2, 3 abi. 1, 2, 3. O zaman üsttekiler ne ayak abi? Bir saniye. Oğlum bu bir dakika nasıl oldu?
Abi bize açık renk tahta lazım. Var mı?
Şöyle bir yapalım bakalım ya. 1, 2, 3. Abi açık renk tahta var ya. Şimdi şu büyü masasını da ben tam ortaya bir yerleştireyim şimdi.
Biraz varmış bende, idare eder herhalde ya.
Ha, 3 blokluk ayırmam lazım ya buraya. Oğlum buranın altyapısı biraz sıkıntı ya.
Sen orada ne olaylara girdin abi?
Abi çok deli olaylara girdim ya ben. Neyse ortaya koy şöyle de lan oğlum ikincisini koymaya gerek yokmuş ki. İşte bu kardeşim. İşte bu. Gerçi yukarılardan uzatabiliriz birer blokta. Herhalde oradan da alıyor. Değil mi? Evet. Bu arada beni <laughs> arıyorlar abi.
Abi. <laughs>
Abi büyücü beni arıyor. Öyle olmadı falan diye. Bir dakika.
Aynen.
<laughs> Ne biçim şey yapıyorsun lan falan böyle.
Abi bizde şey var mıydı bak?
Arıyormuş.
Tuğla tuğla.
Ne abi? Tuğla mı?
Aynen var. Gerçi
Tuğla var abi. Var var, tuğla var.
ama yetmez abi.
Bakayım bir kaç tane varmış. 64. Abi
Nerede abi?
72 tane var.
Nerede ben gelip alayım onları?
Ben getireyim sana abi.
Ben şu an deponun önündeyim. Ha.
Al abi.
Akıt abi. Ha öyle tuğla var.
Aynen. Brick.
Oy oy oy.
Evet. Bu aralar çok fena aranıyorum canım.
<laughs> Abi.
<laughs> Evet arkadaşlar bu arada yani üçer blok yapabiliyoruz değil mi? Yani üstlere birer blok daha çıkarsak. Yalnız onun tavan şeklini bizim bir ayar çekmemiz lazım ya.
Abi ben çekerim. Sen rahat ol.
Aynen arkadaşlar çekeriz onu, sıkıntı yok. Ama şu an için bence gayet güzel oldu. Evet.
Abi bu tuğla yetmedi bize ya.
Ciddi misin?
Vallahi sen bunları nereden bulmuştun abi?
Abi ben onları yani orada sandıktan aldım ya. Herhalde Gürkan'dan kalma abi onlar.
Abi olabilir.
Şu kitapları da koyalım.
Yalnız şey aynen.
Abi ben oha Diamond Sword var burada. Hem de büyülü.
O benim abi o benim gözünü seveyim.
<laughs> Hem de büyülü.
Ya bırak abi koy onu yerine ya.
<laughs> Tamam abi.
Benimkini almış orada şekil yapıyor.
Tamam abi koydum ya. Ne bağırıyorsun ki Cem ya?
Yok abi bağırmıyorum da yani ayıp oluyor.
Terbiyesiz ya. Ya bırak bu işleri ya. Bırak bu işleri.
Yok abi ayıp oluyor.
Ya indir o eli bak yalnız. Ya.
Ayda.
<laughs> Abi. Oğlum arkanda creeper var.
Aynen aynen ya hiç.
Ha, gördüm. Yalnız aynen aynen diyor ya. Lan hiç korkma tepkisi de vermiyor. Dur dur dur.
Yok abi niye korkacağım?
Abi ben tırsmıştım, hatırlıyor musun?
<laughs> Aynen.
Abi çok güzel oldu ama bu.
Ne oldu abi? Bu kadar değil abi daha olacak sen bekle.
Yani abi çok güzel olacak arkadaşlar. Burası ne olsun abi? Burası bizim yani bu balıkçı evi ise burası ne oluyor abi? <laughs>
Abi asıl burası balıkçı evi diğeri de yani, yani işte abi.
Deniz evi.
<laughs> Sen ne dersen abi sana.
<laughs> Abi artık ben madene iniyorum Cem.
Abi madene ne yapacaksın madende?
Abi biraz bir şeyler toplayayım. Hiçbir şey kalmamış ki bize.
Aynen her şeyi kullandık ya.
Aynen. Oğlum aramayın lan.
<laughs> Arayıp arayıp duruyorlar.
<laughs> Aynen ya. Ulan şurada bir... Aa bir dakika burada şey var. Sen aşağı git bakayım taklacıyı. <laughs> Cem kullanacağız abi burayı.
Abi burayı kullanırız tabii.
Aynen. Yok ben madeni kullanacağız. Hani o sandıklı şey var ya.
Ha, <laughs>
Ondan bahsediyorum Cem.
ben yanlış anlamışım.
Evet ben aşağı doğru indim arkadaşlar şu an.
Ne yapacağız? Tabii ki maden.avi.
Abi ölme. Ölme. Lütfen
Yok abi ölmeyeceğim artık ya. Gözünü seveyim ya.
yeter ya.
Ölmekten bıktım ya. Yırmık yedim doymadım ya.
15 kişiye saldırdın değil mi abi?
Aynen ya. 15 kişiye saldırdım. Yırmık yedim doymadım. Evet şöyle yapalım. Arkadaşlar. Hop oğlum burası nereye çıkıyor? Her yeri kazmışız ya.
<laughs> Aynen.
Bir yer açıyorum karşıma lap diye meşaleli bir yer çıkıyor Cem.
Abi biz bayağı ama madende gezdik ya. Sen de bayağı aktık yani.
Aynen. Aynen abi aynen. Hop lan burası şeydi değil mi? <laughs> Ulan Gürkan her yerde senin eserinle karşılaşıyoruz. Önceki bölümlerde görmüştük ya burayı.
Ha şey diyorsun maden.
Sandıklar vardı. Aynen.
Aynen aynen.
Lan neyse. Adam her yeri şey yapmış ya. İmarsız imarsız yapı yapmış abi burada.
Tapusu yok bir şey yok.
<laughs> Aynen. Hop niş. Abi ben burada redstone buldum yalnız. Evet. Bu arada dünyamız kaydedildi.
Abi redstone'ları da al.
Abi
Ben redstone'larla da küçük şeyler yapacağım.
tamam kardeşim. Bize taş da lazım değil mi?
Abi bize taş da lazım ya. Sen topladığın bütün taşları getir yani.
Abi taş, demir, bilimum, diamond ne varsa.
Her şey, her şey abi.
Aynen ya. Ya bu arada benim ben çubuk yapayım abi kendime.
Abi yap yap. Çıbıh da yap.
Aynen. Biraz maden yapacağım ya. Şey maden <laughs> şey diyorum meşale ya. Bir dakika bizim burada şeyimiz var mıydı abi? Şunun içinde bir şey var. Oğlum nereye gidiyorsun lan? Aa taklaya geldi.
Ne oldu abi?
Oğlum şeye gitti ya. Neyse tamam. Hop lan bir dakika oğlum su basıyor dur.
Abi, abi gözünü seveyim.
Aa lan oğlum şeyler gitti. Abi oğlum lan kıçımızla köy deviriyoruz ya.
<laughs> Ne oldu abi yine?
Ya gözünü seveyim Cem. Su bastı abi bizim şeyler taklaya geldi ya.
Ayda sen de abi var ya beni korkutuyorsun burada. Öldün sandım ya.
Yok abi yok ölmedim de bizim raylar taklaya geldi. Gel lan buraya taklacı. Evet şöyle yapalım. Bu sen meşaleyi niye koyuyordun abi? Kırmızı meşale var ya.
Abi nasıl niye onu anlamadım.
Ya bu kırmızı meşale vardı.
<laughs> Anladım.
Neyse yanına koyayım bari.
Tamam aynen aynen Redstone Torch abi.
Aynen.
Şimdilik bir işe yaramıyor ya.
Ha bunları canlandırıyor. Rayları canlandırıyor Cem.
Ha aynen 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 Ryder için ben de işe yaramıyor diyorum ya.
Evet. Aynen abi rayları canlandırıyor. Hop ne iş oğlum ya? Oğlum nereye açsam dur. Farklı bir yere gideceğim bu sefer.
<laughs> Abi öleceksin bak.
Ama benim torç yapmam. Lan oğlum ya elim ayağım birbirine girdi. Ne iş lan?
Abi ölme de, ölme de.
Abi yok ölmeyeceğim ya. Bu sefer ölmeyeceğim taklitçiler. Oğlum gene aynı yere <laughs> geldim. Abi ben mindfuck oldum. Cem.
Sen abi madende ne arıyordun?
Ne bileyim abi ne olursa. Yani diamond falan.
Abi öyle bir tane duvarı gözüne kestir kaz ya.
Ciddi misin abi? Kaçıncı seviyedeyim ben? 11. seviyedeyim. Güzel. Abi o zaman şöyle karşıya doğru bir ilerleyeyim bakayım buradan. Nereye gidiyor? Oğlum burası ne lan böyle? Hop. Abi ayin mekanı gibi ha.
Abi yeni bir yer mi keşfettin?
Abi ilginç ilginç yerler, gözünü seveyim ya. Arkadaşlar ne iş lan? Bir türlü kendimize gelemedik ha.
Abi ama var ya bak ilk bölümden şu yana çok pis geliştik ya senle.
Evet arkadaşlar, yani bu kaçıncı bölüm olacak Cem? Belki 26, belki 27. Yani o civarlarda bayağı bir geliştik arkadaşlar.
Çok geliştik abi.
De ben bugün niye böyle mindfuck durumları <laughs> geçiriyorum onu anlayamadım.
Abi olur öyle olur. Sıkıntı değil.
Olur abi. Olur yani. Sıkıntı yok. Şimdi.
Yok abi olur ya sen rahat ol.
Aynen ya. Senin evin ne alemde Cem?
Abi benim evin büyük bir kısmı bitti şu an.
Ciddi misin?
Geldiğinde sana sürpriz olacak.
Abi hadi bakalım arkadaşlara gösterelim senin şu meşhur evini.
Aynen abi.
Şöyle bir vuralım abi şuraya. Redstone yansın ya. Abi bir de diamond buluyormuşum var ya. 10 numara olur.
Numero.
Numero abi.
Abi bize diamond da lazım, bize şey de lazım ya.
Ne lazım abi? Demir mi?
Demir falan aynen.
Aynen aynen demir lazım. Ben şu an zaten setsiz bir şekilde geziniyorum abi burada.
Abi aslında
Hangi akla hizmetle indiysek artık buraya.
burada bir tane fırında az bir demir var. Onu sen şey yapabilirdin ya. Ama az az işte.
Var mı abi? Ya 8 tane var abi. Oğlum burası nasıl oldu lan böyle?
Ha aynen onu.
Dur bakayım bir de şöyle redstone'un olduğu yerden bir kazalım. Belki bu redstone bize bir işarettir arkadaşlar. Evet, şöyle yukarı doğru bir çıkalım bakalım.
Sen kaçıncı seviyedesin abi? 12'de misin? Oralarda mısın?
Abi ben A10'dayım lan ben.
Gerçi ondan kazarsan da görme ihtimalim var.
Aynen öyle. Bu ses ne ya?
Ne sesi abi?
Ses geliyor abi.
Abi geliyor olabilir ya. Benden de geliyor olabilir.
Ha senden mi geliyor? Arkadan
<laughs> Arkadan <laughs> Euro Truck geçti de abi.
Aynen aynen. Lan diyorum ne oluyor oğlum? Bir de madenin içindeyim. Kapkaranlık Cem.
<laughs> Aynen.
Allah aşkına ödüm koptu ya.
Abi takla takla işler ya.
Aynen ya. Ulan ne taklacı adamlarız biz be kardeşim. Evet, demir buldum Cem. En azından demir bulduk yani.
Güzel abi.
Boş gelmiyoruz. <laughs>
Abi demir bul ya.
Evet.
Demir lazım. Bayağı lazım.
Aynen öyle abi. Hop hop. Bakayım burada neler var. Burada bir şey yok. Evet Cem. Senin ev ne alemde kardeşim?
Abi sen eve mi bakmaya geliyorsun?
Ya gelebilirim yani her an.
Dur abi dur. Sen de şey müfettiş gibi
<laughs> Aynen.
her an gelebilirim falan.
Her an gelebilirim bak yani. Bizim şeyde askerdeyken kara kuvvetleri denetlemesi geldi. Her an gelebilir yani falan. Aa bu ne lan? Oğlum ben yeni bir yerde...
Ne oldu abi?
Ha bir dakika lan, burası bizim çıkış. Oo hocam. Kendime bir ton şey buldum oğlum. Bizim aşağıda hani şeyimiz vardı ya, hatırlasana.
Ne abi?
Sandığımız falan, büyük bir sandığımız.
Evet.
Abi bone meal falan zart zurt. Bir ton taş var burada, hepsini alıyorum canım.
Ha bizim yaptığımız yeri diyorsun sen.
Hı hı, aynen. O ok var, yay var.
Güzel.
Hepsi var kardeşim. Sıkıntı yok. Hatta bu çıkıştan çıkabiliyor muyuz abi? Aynen çıkabiliyoruz. Ucu görünüyor. Yırmık yedim doymadım. Hadi bakalım. Şimdi. Abi ben o zaman şeyle yukarı doğru çıkıyorum ya.
Çık abi çık. Evde birazdan bitmek üzere. Çok az kaldı.
Tamam. Şeyle geliyorum abi. Bizim şu meşhur meşhur tren istasyonumuzla abi.
Gel abi gel, rahat ol.
Gel bakayım sen buraya taklacı. Niye alamıyorum ha?
Abi eve sadece şu an cam lazım. Onun dışında her şey bitti.
Ciddi misin abi? Hop. Çok iyi. Şimdi cam olayımız vardı galiba bizim fazla ama.
Abi cam fark etmez ya. Böyle de fena değil yani. Hatta bu sefer cam kullanmayalım. Şuralara fence koyalım abi.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Gayet güzel oldu.
Çuf çuf yapıyoruz. Train Craft Simulator 2. <laughs> Evet, yapıştır. Hop lan, Ender abi var burada. Dur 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 dur. Avlayacağım. Ender'i avlayacağım.
Avla abi avla.
Abi gel buraya, gel gel. Gözün lazım bize.
Lazım lazım aynen değil mi? Lazımdı bize.
Aynen aynen. Gözün lazım bize. İnci lazım. Takla gireceksin. Takla gireceksin. Oğlum çok öküz gibi vuruyor lan bu. Abi buldum. Evet. Ender Pearl. Lan ne oldu?
Abi niye ölmüyor?
Abi Enderman şeye bindi. Lan oğlum.
<laughs> Ne
Abi bizim minecart'a bindi gitti. Abi aşağı kadar uçtu lan hayvan.
Hayda.
Abi olayı görüyor musunuz?
Abi göz.
<laughs> İlk defa Enderman abi bizim minecart'a bindi. Baksana burada takla gireceksin. Takla gireceksin. Baka girdi. Evet işte bu. Ne oldu oğlum? Aldın mı boruyu? <laughs> Cem abi olayı görecektin ya.
Abi ya.
Abi minecart'a bindi, aşağı kadar geldi. Lan gel buraya. Kaçma. Kaçma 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 kaçma. Gel buraya.
Dur. Aşağı doğru geliyorum abi, ben de geliyorum.
Abi gel bakalım.
Ulan ya hayatımda ilk defa.
Baya baya bindi mi böyle?
Abi bindi aşağı kadar cup diye indi yani, düştü.
<laughs> Allah'ım ya.
Bir de orada bug'a girmiş, sıkışmış. Abi gel bakalım. Hop.
Abi ben de geldim.
Evet. En aşağı kadar geldin mi? Ha gördüm seni.
Geldim abi. Geldim. Sen öldürdün mü Ender abiyi?
Abi tam bunun içinde sıkışmıştı tamam mı burada? Ondan sonra taklaya geldi abi. <laughs>
İyi abi şey düştü mü? İnci düştü mü?
Abi aldım. İlk öldürdüğümden aldım.
Tamam güzel abi. Çok güzel.
Abi sen yoldan çekil şimdi ben geliyorum.
Abi dur gelme bir dakika. Ya da şu an gelebilirsin.
Ya şu deliği atacağım.
Tamam abi.
Tamam. Senin şimdi şu meşhur evine... Ya abi lan tabii bunu başa koymayacağız ya. He, burada takılıyor bu. Sıkıntı. Ne oldu?
Abi sen gel. Benim evi sana bir göstereyim.
Evet abi. Hadi bakalım yapıştır. İşte bu. Neyse Can, bu aşağıya bir düzenleme yapacağız ha.
Aynen aynen.
Ray güçlendiricileri ben yanlış yere koymuşum. Sıkıntı oluyor.
Tamam abi hallederiz ya. Oray devam edecek zaten.
Evet arkadaşlar. Minecart'a binen Ender Pearl. Enderman. Ender abi. <laughs>
Abi gel abi gel.
Hop. Hadi bakalım kardeşim. Oo abi çatı matı çok güzel görünüyor hocam.
Abi gel bak sana burada balıkçı evi yaptım.
Vay kardeşim benim. Arkadaşlar nasıl?
Abi bence çok güzel yani. Ben yaptım diye demiyorum.
Süper lan. Yok yok vallahi süper ya. Bakayım şöyle kapıdan içeri gireyim.
<laughs> Küçük abi <laughs> ona bir laf söyleme.
Abi ya tamam küçük müçük ama yani çok güzel lan.
Dışarıdan güzel duruyor ya.
Kulübe gibi baksana burada şeyler var arkadaşlar yukarıda.
Dışarıdan çok güzel.
Ocaklarımız falan var. Abi çok iyi ama ya. Hatta buraya bir bağlantı çekeriz. Oğlum süper lan.
Aynen abi güzel oldu ya.
Evet arkadaşlar, Cem için deli bir like bekliyorum abi. Çok güzel bir ev yaptı.
Aynen.
Eminim sizin de hoşunuza gitmiştir. Evet Cem'cim ne yapalım? Dilersen videomuzu noktalayalım burada.
Aynen abi.
Evet arkadaşlar, güzel bir ev yaptık. Bayağı atraksiyonlu bir bölüm oldu. Bakalım bir sonraki bölüm başımıza ne gibi takla durumları gelecek. Hep beraber göreceğiz. Bu arada arkadaşlar Cem'in kanalını yani Garbarius'u yorum kısmında link olarak bırakacağım. Gerçekten tavsiye ediyorum. Çok da güzel bir kanalı var. Hatta bu tarz ev yapımlarını Garbarius kanalından öğrenebilirsiniz. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.